Eğlenceli çocuk şarkıları. Dikkatle izleyelim. Ellerim tombik tombik, kirlince çok komik, ki evler sevmez, diye görünmez. Saçlarım pek star, hele dişler, hele dişler, uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktor olursun. Doktor gelir adama, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Lay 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 lay. Dikkatle izleyelim. Dikkatle izleyelim. Eğlenceli çocuk şarkıları. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevinmez, güzelliği görünmez. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir adama, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anne çağırma. Dikkatli izlediğiniz için çok teşekkür. Dikkatli izlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Çok eğlenceli çocuk şarkılar söylüyorum ama İsmail K'yı da kesinlikle söylüyorum. Ve bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Yorum bekliyoruz. Bay bay. İsmail YK.